Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den başlayıp Gürcistan'ın başkenti Tiflis'ten geçerek Kars'a uzanan Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattında bugüne kadar iki milyon dört yüz beş bin ton yük taşındı. Yük taşımacılığının kesintisiz devam etmesini sağlayan demiryolu, Asya'daki ürünlerin Avrupa'ya ulaştırılma süresini iki haftaya, bir diğer ifadeyle on beş güne indirdi.
Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattında ilk ihracat treni iki bin yirmide Çin'e ulaştı. Bu süre içinde demiryolu hattında iki milyon dört yüz beş bin ton yük taşındı. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den başlayıp Gürcistan'ın Tiflis ve Ahılkelek şehirlerinden geçerek Kars'a uzanan demiryolunun uzunluğu sekiz yüz yirmi dokuz kilometre. Demiryolu, Avrupa ile Çin arasında yük taşımacılığının kesintisiz devam etmesini sağlıyor. B T K demiryoluyla Asya'daki ürünlerin Avrupa'ya ulaştırılma süresi on beş güne indi. B T K demiryolunun kısa vadede bir milyon yolcu ve altı buçuk milyon ton yük taşıması hedefleniyor. iki bin otuz dört yılında ise üç milyon yolcu ve on yedi milyon ton yük taşınması öngörülüyor. B T K demiryolunun açılmasıyla Türkiye'den başlayarak Kafkasya, Orta Asya ve Çin arasındaki kesintisiz ulaşım girişimi olan Orta Koridor'un bir ayağı tamamlanmış oldu. Böylece tarihi İpek Yolu'nu yeniden hayata geçirecek olan Orta Koridor projesi için önemli bir eşik daha aşıldı. Orta Koridor rotası etkin kullanıldığı takdirde Orta Asya ülkeleri Avrupa-Çin ticaretinden ekonomik fırsatlar elde edebilecek.